Fransız peyniri reyonundaki pastörize peynirden bile daha kayıp haldesin. Bir yönlendirme formu doldurmak ne kadar zor. Sadece gelecek yılki okuldan ne istediğini ve kariyer hedeflerini yazman gerek.
Ama gerçeği yazamam Plagg. Marinette babamın beni önümüzdeki yıl Londra'da bir özel okula göndermeye karar verdiğini öğrenirse onun kalbi kırılır. Tabii benimki de. Ne oldu? Buna bir peynir şakan yok mu?
Senden ayrılmam gerekseydi nasıl hissedeceğimi biliyorum Adrien ve bunun hiç komik bir tarafı yok.
Toplantının sonuçlarını çok merak ediyorum.
Umarım her şey iyi gider.
Marinette, anlamıyorum. Bu temsilci toplantısında endişelenecek ne var?
Bu bizim geleceğimizin kararlaştırıldığı toplantı. Öğretmenler performansımızı gözden geçirip seçtiğimiz alanlara devam edip etmeyeceğimizi belirleyecek.
Öğretmenin olsaydım senin mükemmel olduğuna karar verirdim.
<laughs> Sağ ol Tiki.
Bir sorun mu var Marinette?
Bir konuda tuhaf hissediyorum doğrusu. Şimdiye kadar Alya ve ben sınıf temsilcisiydik. Sınıf arkadaşlarımız kariyer formlarını bize verdiklerinde hayallerini de emanet etti.
Bir muhabir olmak istediğimi biliyorsun. Bu yüzden edebiyatta uzmanlaşmam gerekiyor.
Film yönetmeni.
Şöyle yaz, dünyanın savunucusu.
Ben bir ev babası olacağım. Mylene dünyayı kurtarırken ben çocuklarımıza bakacağım.
Tek boynuzlu at kuaförü. Böyle bir şey yok ki Rose.
Oh, tamam, ejderha kuaförü olurum.
Harika, bu tam senlik. Hemşire mi?
Evet. Başka insanlarla ilgilenmeyi seviyorum.
Sushi!
Ama bu defa Chloe ve Layla yeni sınıf temsilcileri.
Evet ve formları öğretmen temsilci toplantısında öğretmenlere onlar sunacak. Ama onlar fazla... Peki ya sen Chloe, hayatta ne yapmayı istiyorsun?
Hiçbir şey. Zaten zengin olduğum için bir şey yapmama gerek yok.
Hayatta ne yapmak istiyorsun sorusuna verdiğin cevap, dünya barışını sağlayabilmek ve çevre krizini çözmek için gezegendeki her siyasi çatışmayı çözmek istiyorum. Ayrıca herkese bedava şeker. Sen ciddi misin?
Şunu da ekleyebilirdim. En iyi arkadaşın olmak istiyorum ama bunun yalan olduğunu biliyoruz. Tıpkı diğerleri gibi.
Formlarını bu korkunç kızlara vermek dostlarımıza ihanet gibi geliyor.
Chloe ve Layla kötülük yapmaya kalkışırsa engel olabiliriz. Bize güveniyorum. Sana güveniyorum.
Bir tek senin dosyan hala eksik.
Hala ne yapmak istediğimi bilmiyorum.
Sorun değil. Toplantıya kadar hala biraz vaktim var.
Şimdiye dek yaptığın her şey için teşekkür ederim Marinette.
Rica ederim Bayan Bustier. Umarım toplantı sorunsuz geçer.
Ve şimdi de yeni sınıf temsilcilerimiz Layla ve Chloe'ye desteğimizi gösterelim.
Benle Chloe sizi öğretmen temsilci toplantısında temsil etmeye yemin ederiz.
Güzel. Formları yok ettikten sonra öğrencilerin yazısını kopyalama yeteneğine yenilerini dolduracaksın. Ne yazacağını ben söyleyeceğim.
Acele etme. Açıklamak için çok kelime kullanıyorsun.
Sahte formlar hazırlayacağız ve onları öğretmen temsilci toplantısında savunacağız. Her bir öğrenci kendilerine uymayan bir eğitim programına kaydolacak.
Ama bunu öğrenince çok öfkelenecekler.
Kesinlikle. Ve tüm suçu Marinette'e atacağız.
Aa, tıpkı babamın belediyede yaptığı gibi hep der ki bir sorun çıkarsa her zaman senden öncekilere suç at.
Bunun olması için sadece Sabrina'nın doğru zamanda Marinette'in onu sahte formlar hazırlamaya zorladığını söylemesi yeterli. Ve böylece herkesin hayatı tamamen mahvolacak.
Alçakça, son derece alçakça.
Yapabileceğimi sanmıyorum. Chloe'ye yardım etmenin kimseye zararı yok ama bu belgede sahtecilik ve yalan söylemek. Bu farklı bir şey. Bu insanlara zarar verecek.
Düdüğünü tekrar görmek istiyor musun Sabrina?
O zaman işe başla.
Yoldaşlar, gündemimizde bir sorun var.
Hı? Ha? İzinsiz giriş mi?
Artık birlikte Fransa Dupont'ta olmazsak nasıl yardım edeceğiz? Sıradaki çözümü öneriyorum. Hep birlikte Jacques de Tremouille Lisesi'ne gidelim. Böylece kötülükle mücadelemiz devam edebilir.
Aa, tatlı çocuklar.
Ve bu durum yoldaş mayonezin gideceği yeri bulma sorununu çözmüş olur. Değil mi dostum?
İstediğim tasarım dersleri sadece Güzel Sanatlar Lisesi'nde mevcut. Bu yüzden ben Jacques de Trémouille'a gidemeyeceğim.
Alo?
Bakın, Marinette şimdi kazan dairesinden çıktı ve daha önce diğerlerinin gittiğini gördüm. Kabul edilemez.
Aa, aslında gitmelerini ben istedim. Hamam böceklerinin gittiğinden emin olmak için. Hamam böceğinden nefret ederim.
Aa, peki. Ben müdür olsaydım burada her şey farklı olurdu.
İyi misin Marinette?
Evet, iyiyim.
Hayatta ne yapmak istediğimizi bu kadar erken belirlemek zorunda kalmamız haksızlık.
Dediği çok doğru. Bir kariyer seçmeden önce pek çok şey denemeliyiz. Ve aynı okulda kalıp birbirimize yardım etmeliyiz.
Burada geleceğimiz söz konusu. Bir şey yapmak zorundayız.
Form doldurma grevi başlatıyorum. Öğrenci dosyası yok, kariyer formu yok.
Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Hadi yapalım.
İyi de biz formlarımızı çoktan teslim etmiştik.
Juleka haklı. Adrian hariç hepimiz çoktan formlarımızı teslim ettik. İleride ne yapmak istediğini bulabildin mi?
Sanırım evet.
Formunu hayatım ona bağlıymış gibi koruyacağım Adrian. Verdiğin için teşekkür ederim.
Ah, ne zaman tamir edecekler? Burası berbat bir okul.
Bunu hep düşünüyorum ama hala gelecekte ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Emin olduğum tek şey onu hala sevdiğim. Marinette Dupain Cheng. Ama sanırım bu pek işinize yaramıyor. Çok üzgünüm. Adrien Agreste.
Ah bu zavallıca. Gerçekten zavallıca.
Adrian'ın sahte formuna her ne yazdıysan bir daha yaz. Daha kötüsünü. Alya Sezar, gözlükçü.
Bir hata olmadığından emin misin? Alya'nın bir muhabir olmak istediğinden eminim.
Marinette'in bize verdiği formda böyle yazıyor. Bunun tuhaf olduğu doğru ama bir düşünürsek bir muhabir insanların dünyayı iyi anlamalarına, bazı şeyleri netleştirmelerine yardımcı olur. Tıpkı bir gözlükçünün gözlük yapması gibi.
Oh, bu doğru. Ve Alya Sezar gerçekten gözlük takıyor.
Notları buna uygun. Karşı çıkmamız için bir sebep göremedim.
Yargılamak bize düşmez. Görevimiz öğrencilerimize en iyi şekilde destek olmak. Lütfen bir sonrakini kariyer çalışmaları sistemine girin Bayan Mendeleyev. Alya Sezar, gözlükçü.
Juleka Kafein sene tekrarı istiyor.
Bu sıra dışı.
Ama yılı zaten tekrar etti ve notları da iyileşmişti.
Evet ama belki konuşma engelini çözene kadar bildiği yerde kalmayı tercih ediyordur. Elbette sayenizde Bayan Bustier. Bazen bir geri adım bir ileri adımdır.
Notları buna uygun. Karşı çıkmamız için bir sebep göremedim.
Bayan Mendeleyev, lütfen yazın Juleka Kufeyn. Yılı tekrarlayacak.
Gözlükçü mü? Bu benim istediğim şey değil.
Fizyoterapist mi?
Yüzme eğitmeni mi? Ama ben yüzemiyorum ki.
Yanlışlıkla benimkini almış olabilir misin?
İçerisi Bakanlığı mı? Neyin içerisi bu? Sen iyi misin? Jul? Nasıl? Yıl tekrarı mı? Bu tamamıyla sahte.
Bir yanlışlık olmalı.
Bir yanlışlık olmalı.
Olamaz.
Bu nasıl olur? Saçma.
Nasıl tekrar?
Ah, öğrenci temsilcisi toplantısı. Sonsuz bir ızdırap ve yıkık umutların kaynağı. Çok fazla seçeneğim var. Kalki, yetenek şimdi bana ait. Yolculuk Megakumam. Yıkık hayaller ziyafeti seni bekliyor.
Jul, mutlaka direnmelisin yoksa akumalanabilirsin. Uğur böceğinin bu sihirli tılsımı verdiğinde ne dediğini hatırla. Bir çözüm bulacağız.
Ne yazık ki şu an hiçbir şey düşünmüyorum.
Reflekta, ben hükümdar. Bir kez daha seni dinlemeyi reddediyorlar. Ama sana vereceğim güç sayesinde sonunda herkes seni gayet iyi anlayacak. Hatta tıpkı senin gibi düşünecek kadar. Roar! Şimdi gücün bana ait. Aktar.
Sana ayrıca kaplan gücünü emanet ediyorum. Böylece tek yumrukla sana direnmeye kalkışanları sessizleştireceksin.
Hadi biraz daha.
Her şeye rağmen birlikte kalmak mı? Ne harika bir fikir sevgili Nino. Eğer hepimiz aynı olursak bizi hep beraber olmaktan kim alıkoyabilir? Sonsuza dek birlikte! Sonsuza dek birlikte!
Teki benekler!
Plagg pençeler!
Yumruk! Sonsuza dek birlikte! Sonsuza dek birlikte! Sonsuza dek birlikte!
Tüm şehir reflektalarla dolmadan önce bir çözüm bulmalıyız.
Reflektalar ve artı olarak kaplanın yumruğu. Bu kolay olmayacak.
Bu durumda şanslı tılsım. Demek çoğalıyorlar. O zaman hadi onları bölelim.
Bizi gerçekten bu sıkıntılı durumdan kurtarmanı umuyorum böcüşüm.
Sonsuza dek birlikte! Sonsuza dek birlikte!
Bu fırıncılara dokunamazsın. Kruvasanlarını çok seviyorum.
Sonsuza dek birlikte!
Kariyer değiştirmeyi önermeden önce ne düşündüğünü sormalısın.
Olamaz.
Olamaz.
Yumruk!
Artık kötülük yapamayacaksın Mega Kuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği.
Juleka, bu sihirli tılsım umudunu yitirmemene yardımcı olacak. Her zaman yanında olacağız.
Çak bakalım.
Sabret. Hala ızdırap ve öfke hissediyorum.
Size yaşattığım şeyler için gerçekten çok üzgünüm.
Hayır, hayır, sorun yok. Herkes iyi.
Layla, toplantıda neler oldu?
Bilmiyorum. Sadece Marinette'in bize verdiği dosyalarda olanları savundum.
Kağıdında ne var Marinette?
Tıpkı istediğim gibi moda konusunda uzmanlaşacağım bir liseye gidiyorum.
Aha, işte bu onun kötü olduğunu kanıtlıyor.
Ah Marinette. Bunu yapmanın gereği yoktu.
Ne yapmanın?
Marinette'in onun yerine beni sınıf temsilcisi seçtiğiniz için öfkeli olduğu gayet açık çocuklar. Ama bu sahte formları yaratmakla onların geleceğini yok ettiğinin farkında mısın? Tüm dostlarını kaybetmeyi göze aldın. O zaman bir daha kimse sana güvenmeyecek ve sen artık herkes için bir yalancısın.
Peki o sahte formları tam olarak nasıl oluşturdun?
Herkesin el yazısını kopyalayarak olabilir.
Ama ben bunu yapmayı bilmiyorum. Sabrina'nın aksine.
Evet, itiraf ediyorum. Ben oluşturdum.
Hadi cesur ol Sabrina. Bu herkesin iyiliği için. Böyle kötü bir şey yapmanı senden kim istedi?
Sen istedin. Chloe ve Layla bana zorla yaptırdı.
<gasps> Seni hain. Plan böyle değildi.
Sabrina, üzgünüm. Chloe ile arkadaş olmamın seni bu kadar incittiğini fark etmemiştim. Kıskançlıktan öyle kör olmuştun ki Marinette sivil bir hükümdar gibi bundan faydalanarak seni manipüle etti.
Ha? Hayır, bunu yapmadı.
Ama seni affediyoruz, biliyorsun.
Sen gerçekten korkunçsun. Söylediğim her şeyi bana karşı kullanıyorsun.
Seninle hiçbir sorunumuz yok Sabrina. Hepimiz bunun Marinette'in hatası olduğunu anlıyoruz. Yalan söylemene gerek yok.
Umurumda değil, kanıtım var. Ve polis memuru babam ikinizi de hapse atacak. <laughs>
Zavallıcık. O çok hassas. Ve ne söylediğini bilmiyor. Bayan Bustier, temsilciler olarak gidip onunla konuşmamız gerekmez mi?
Sabrina! Sabrina! Hemen buraya geri gel. Sabrina gel! Sabrina saçmalıyorsun. Gerçekten saçmalıyorsun. Seni bunu yapmaya zorladığımızın bir kanıtı yok.
Hayır, kanıt var.
Kanıtını göster yoksa babama babanı kovdurturum.
Sakinleş.
Ama bu kız bizi yakalatacak.
Böyle sinirlenmeye devam edersen bizi yakalatırsın.
Şu sözde kanıtın nedir Sabrina? Mikrofon mu, video mu? Benim için önemi yok. Yeni bir yalan uydururum ve insanlar bana inanır. Herkesi Marinette'in beni merdivenlerden aşağı ettiğine inandırdım. Herkes okula gitmek zorunda kalmayayım diye dünyanın öbür ucunda olduğuma inandırdım. Ve eğer istersem seni hapse atması için öz babanı bile ikna edebilirim. Eğer o kanıtı bana teslim etmezsen olacak olan da bu.
Bir kanıtım yoktu. Yani şimdiye kadar.
Az önce gerçekte herkese kim olduğunu söyledin Layla. Birkaç gün önce Sabrina planladığın şey hakkında beni uyardı. Alo?
Artık yapamayacağım. Ne yapmalıyım Marinette?
Sana tam olarak ne dedilerse onu kanıt bulmalıyız ve bunun için bir fikrim var. Sadece biraz işçilik gerekti. Hasar için özür dilerim ama bu herkesin iyiliği içindi.
Sana bir özür borçluyuz Marinette. En çok da ben.
Chloe Bourgeois, Layla Rossi. Bugün itibariyle okuldan atıldınız.
İşinizde kalmak istiyor musunuz Sayın Müdür Bey? O zaman kızımı ve arkadaşını okulunuzda tutun.
Madem böyle buyurdunuz Sayın Başkan, en azından öğrencilerin dosyalarını gözden geçiremez miyiz?
Mümkün değil. Hepsi artık sistemde. Bunları gözden geçirmek kurumumuzun imajına zarar verecek olan bu sahte formlar hikayesini kabul etmek anlamına gelir.
Ama bu durumda bu çocuklar istekleriyle uyuşmayan bir geleceğe sahip olacaklar. Mutsuz olacaklar. Okul onlara ihanet etmiş olacak.
Sana ne söylememi bekliyorsun dostum? C'est la vie.
Aferin sana. Bu sayede sen de kovulmayacaksın.
Sabır er ya da geç karşılığını verir.
Yine mi? Hayır.
Öğrencilerimin geleceğini yok ettim. Bu göreve layık değilim ben.
Sizin suçunuz değil Bay Damokles.
Vazgeçmeyin.
Hadi Megakumam, o sihirli tılsımı yok et.
Doğru bildiğinizi yapın.
Size güveniyoruz.
O hep bir korkaktı. Gerçekten bir korkak.
Onu dinlemeyin. Hala bu durumu düzeltebiliriz.
Sihirli tılsım duygulara karşılık veriyor. Bayan Busti, ikisini çıkarın ve olabildiğince insan toplayın. Bana güvenin.
Buna karıştığın için pişman olacaksın.
İçeri girin. Olabildiğince çok kişiye ihtiyacımız var.
Hey! Hey! Adın her neyse buraya dön. Planın şimdiki kısmı ne? Beni burada tek başıma bırakamazsın.
Bu sizin hatanız değil. Güçlü olun. Güçlü olun. Sizi seviyorum. Güçlü olun. Yapabilirsiniz. Hadi.
Sizi böyle görseydi baykuş buna ne derdi?
Kara kedi? Ah, süper kahramanlar bile ne kadar yetersiz olduğuma tanık olacak. Süper kötüden bile daha kötüyüm. <laughs>
Bunu yapabilirsiniz Bay Demokles.
Juleka, senin konuşma bozukluğun.
Okuldaki her öğrenci ve tüm öğretmenler süper müdürlerine güveniyorlar.
Mega Kuma sihirli tılsımı kırmalı. Neden işe yaramıyor?
Evet. Bunu da yapabilirim. Hala her şeyi düzeltebilirim.
Hayır.
Hayır!
Tebrikler.
Bu doğru olamaz. Bir grup çocuğa yenildim. Sihirli tılsım olsa da olmasa da seninle daha işim bitmedi.
Ama bu aptalca, bunu yaparsam ben kovulurum. Yani seni kovarım ve Chloe ile Layla okula geri alınır.
Umrumda değil. Bunca zamandır iyi amaçlara aykırı çıkarlar için ilkelerimi feda ediyorum. Pis işlerini yapacak başka birini bul.
Evet!
Siz neden hala buradasınız? Dolduracağınız yeni okul formları yok mu? İşimi kaybedeceksem sizleri de gerçekten istediğiniz okullara gönderebilirim.
Evet. <laughs> Bu gerçekten harikaydı. Evet, çok iyi haber.
Ve sonra da müdür okuldan ayrıldı. Hepsi bu kadar böcüşüm.
Yani sihirli tılsımın gerçek gücü bu muymuş?
Harika değil mi? Böyle devam ederse insanların akumalanmaktan kurtulmak için bize ihtiyacı kalmaz.
Girin. Layla nerede?
Ben nereden bileyim? Ben hainin annesi değilim.
<gasps> Gerçekten özünde iyi biri olduğunu sanmıştım. İnsanlar sana el uzatırsa değişebilme ihtimalin olduğunu sanmıştım. Ama yanılmışım. Şimdi beğen ya da beğenme, yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşmek zorundasın.
Peki bana ne yapacaksınız ki? Beni uzaklaştıramazsınız bile.
Haklısın ama bundan sonra benden oldukça özel bir ilgi göreceksin.
<gasps> Özel ilgimi, saçmalık tamamen. Sen kimsin?
Bu savaş daha yeni başlıyor. Hazır ol.
Aa Cerise, film çekimin bitti mi?
Seni okul dönemi bitmeden tekrar göremeyeceğimizi sanmıştık.
Evet. Öğretmen temsilci toplantısına tam zamanında dönebilmek için elimden ne geldiyse yaptım. Favori temsilciniz olmasaydı çok yazık olurdu.